Kıtaların bazı bölgelerinde yaşayan pek çok insanın nehirler veya göllerdeki tatlı suya erişimi bulunmuyor ve bu kriz her geçen gün daha da ciddileşiyor. Gezegendeki her yedi kişiden birinin temiz ve içilebilir suya erişimi yok. Bazı uzmanlar dünya nüfusu iki bin otuz yılında ikiye katlandığında bu istatistiğin iki kişide bire fırlayacağını söylüyorlar. Aslında gezegendeki tüm suyun yüzde doksan yedisi hep tuzlu olmuştur ve buna göre bunun bir nedenden ötürü böyle olduğunu varsayabilirsiniz. Ancak bu varsayımsal durumda sihirli bir düğme sayesinde suyu tatlı hale çevirebilseydik bu durum gezegendeki yaşam için yıkıcı olurdu. Nehirler okyanuslara sürekli tatlı su taşıyorlar. Bu kaynakların denizdeki suyu çözeltip tuz içeriğini azaltacağını düşünebilirsiniz. Ama olan aslında bunun neredeyse tam tersi. Nehirlerdeki su da hafif tuzludur. Yani nehirlerin suyu okyanusa oranla yetmiş kat daha az tuzlu. Her yıl okyanusa sadece nehirlerden dört milyar ton tuz taşınıyor. Gezegenimizin var olduğu milyarlarca yılı göz önüne aldığımızda okyanuslarda ne kadar tuz toplandığını hayal edebilirsiniz. Deniz tuzu hidroklorik asitten, nehir tuzu ise karbonik asitten türetilir. Günümüzde ise daha fazla bilim insanı okyanusların volkanik faaliyetler nedeniyle en başından itibaren suların tuzlu olduğuna inanıyor. En belirgin sonucu denizde yaşayan sayısız yaşam formunun yalnızca tuzlu suda var olabileceği gerçeği göz önüne alındığında tatlı suda hayatta kalmaları olacaktır. Denizlerde yaşayan bu türler hayatlarını kaybedecekleri için geçimleri sadece balıkçılık sektörüne bağlı olan ülkeler ve aynı zamanda ihracat yaptıkları ülkeler de ciddi bir sıkıntı yaşayacaklar ve besin kaynaklarını kaybedecekler. Algler hem bitki hem de hayvan olduğu için benzersizdir. Hayvanlar gibi algler de çevrelerindeki organik maddeleri besleyebilirler ve bitkiler gibi fotosentezin bir parçasıdırlar. Dünyadaki iklimi daha dayanılır ve yaşama uygun hale getiren şey okyanustaki akıntılardır. Okyanusların tuzunu alırsanız bu akıntılar yok olurlar. Tuzlu suyun donma ısısı da düşüktür. Tuz olmadan okyanusların daha geniş bölümleri kış aylarında buza dönüşürdü. Artı geri kalan tuz da nihayetinde yine okyanuslara geri dönmeye başlardı. Yer kabuğundaki mineraller tekrar denize dökülüp çözünmeye başlar ve okyanus tabanındaki yarıklardan suya mineral pompalanırdı. Deniz suyundaki tuz oranı yaklaşık yüzde üç buçuktur. Aslında tatlı sularda az da olsa tuz içerir. Ancak bu oran deniz suyununkinin yaklaşık otuz beşte biri kadardır. Deniz suyundan içme suyu elde edilmesi binlerce yıldır uygulanan bir işlem. Örneğin geçmişte gemilerdeki içme suyu ihtiyacı bu şekilde karşılanıyordu. Deniz suyundaki tuzun ayrıştırılması için genellikle iki yöntem kullanılıyor. İlkinde deniz suyu ısıtılarak buharlaşması sağlanıyor. Daha sonra su buharı soğutularak yoğunlaştırılıyor ve sıvı haldeki saf su depolanıyor. İkinci yöntemde ise deniz suyundaki çözünmüş haldeki tuz sadece belirli büyüklükteki parçacıkları geçiren bir zar kullanılarak ayrılıyor.
Ancak bu süreçte ortaya çıkan tuz oranı çok yüksek atık suyun tekrar denize karıştırılması bölgedeki su altı yaşamını olumsuz şekilde etkiliyor. Arıtma sistemlerinin tuzlu suyun aşındırıcı etkisinden korunabilmesi için kullanılan kimyasal maddeler de atık su ile birlikte deniz suyuna karışıyor. Ayrıca arıtma tesislerinden çıkan yüksek sıcaklıktaki su deniz suyunun sıcaklığında artışa neden oluyor. Ama bu yöntemler oldukça pahalı. Deniz suyun tatlı olması aslında avantaj değildir. Bizi çok farklı bir dünya beklerdi. Denizde yaşayan canlıların hiçbirisi olmazdı. Dolayısıyla balık türleri de çok az olurdu. Denizlerdeki balıkların damak tadı daha fazla ve kalitelidir. Bu nedenle damak tadımızdan mahsur kalırdık. İçme suyu sıkıntısı kalmazdı. Belki de tek iyi nokta bu olurdu. Şu an dünyada çok büyük bir su kıtlığı var. Sonuç olarak okyanusların su ile dolması milyarlarca yıllık insanoğlunun su ihtiyacı karşılaması demekti. Su tuzlu olmasaydı yüzmenin tadına varamazdık. Denize girdiğimizde gözümüz yanmazdı. Ay ışığı olmadığı gecelerde yakamoz olmazdı. Okyanuslar ve denizler ile merak ettiğiniz diğer sorulara gelin hep birlikte bakalım. Deniz suyu içersek ne olur? Böbrek adeta filtre gibi kandaki zararlı maddeleri süzer ve bunları idrar yoluyla dışarı atılmak üzere mesaneye gönderir. Ancak böbrek en fazla yüzde iki oranında tuzlu idrar üretebilir. Oysa deniz suyu yaklaşık yüzde üç oranında tuzludur. Eğer susuzluğu gidermek için deniz suyu içilirse vücut bu tuzu atabilmek için vücutta var olan suyu da kullanacaktır. Hücrelerimizde var olan su, tuzu elimine etmek için hücre dışına çıkar. Buna ozmoz, geçişim süreci denir. Vücut aşırı miktardaki tuzu gidermek için daha fazla idrar üretme eğilimi gösterir ancak idrar her zaman deniz suyundan daha az tuzludur. Yani deniz suyu içmek vücudumuza su vermek yerine su almış olur. Buna susuzluk paradoksu denir. Kabaca bir ifade ile bir litre deniz suyunu atabilmek için vücuda en az bir buçuk litre tatlı su gereklidir. Başka bir deyişle içilen her bir litre deniz suyu vücudun yarım litre su kaybetmesi anlamına gelir. bin dokuz yüz elli iki yılında Elaine Bombard adlı bir doktor, Gönüllü Kazazade adını verdiği bir deney yapmıştır. Yanına su ve yiyecek almadan küçük bir şişme botla altmış beş gün sürecek yolculuğuna başlamak üzere Atlantik Okyanusu'na açılır. Amacı denizin ortasında erzaksız kalan kazazadelerin yağmurun yağdığı günlerde çok yavaş ve çok az miktarda deniz suyu içerek hayatta kalınabileceğini göstermektir. Her yirmi dakikada bir kaşık deniz suyunu ağzınıza alır, ağzınızda bekletip tükürüğünüzle seyrelterek yavaşça yutulması durumunda deniz suyunun tuz oranını düşürebileceğini iddia eder. Destansı yolculuğunu altmış beş günde ve otuz kilogram daha hafif tamamlayan Doktor Bombard, Bombard Story adlı bir kitap yazar. Hayatta kalmak üzere alışılmadık yöntemleri araştıran bilim insanının bota gizlice su ve erzak koyduğu ve bu sayede hayatta kaldığı söyleniyor. Okyanus suları hareket eder mi?
Son derece yavaş da olsa hareket eder. Dalgalar, gelgitler ve akıntılar okyanusların tek özelliği değildir. Dünya denizleri küresel yürüyen bant gibi hareket eder. Termik faktörlerin etkisiyle hareketlenen akıntı, derindeki suların yüzeydeki suyla yer değiştirmesini sağlayan sabit devri daim gibidir. Kıtaları yıllarcasına hareket eden sabit akıntının yön ve hızını sudaki tuz miktarı ve deniz sularının ısısı belirler. Küresel devri daimin tamamlanması yüzyıllarca sürebilir. Deniz seviyesi değişiyor mu? Evet, ama uzun sürecek. Dünya denizlerinin seviyesi bin dokuz yüz yılından beri her on yılda bir, bir buçuk santim yükseliyor. Uydular aracılığıyla elde edilen veriler deniz seviyesinin bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana daha hızlı yükseldiğini gösteriyor. on yıllık yükselme farkı iki katına çıktı. iki buçuk milyon yıl önce denizler o kadar sığdı ki bugünkü Bering Boğazı üzerinden Asya'dan Kuzey Amerika'ya karayoluyla geçilebilirdi. Tahminlere göre deniz seviyesi üç milyon yıl önce ise bugünkünden elli metre yüksekti. Denizler ısınıyor mu? Amerikan Çevre Sağlığı Kurumu dünya denizlerindeki yüzey ısısının bin sekiz yüz seksen yılından bu yana arttığını saptamış. bin dokuz yüz kırklı yıllarda önemli artışlar olmuş ama aynı zamanda yüzey ısısının aniden azaldığı da kaydedilmiş. Okyanus suları günümüzde son yüz otuz yılın en yüksek seviyesine ulaşmış bulunuyor. Bu gelişme iklim değişikliğine kanıt oluşturuyor. Suyun ısınması denizlerdeki ekolojik dengeyi bozabilir. Okyanuslardaki mikrop, hayvan ve bitkilerin çoğalmasını ve yaşam alanlarını etkileyip akıntıların yön değiştirmesine yol açabilir. Isınma yüzünden Avustralya'daki mercan kayalıkları hızla soluyor. Deniz diplerinde dağların olduğu doğru mu? Everest'in dünyanın en yüksek dağı olduğu çok da doğru değil. Hawaii'deki Mauna Kea'nın yüksekliği deniz dibindeki kısmıyla birlikte on bin metreyi aşıyor. Yanardağın su seviyesi üzerindeki kısmının yüksekliği dört bin iki yüz metreyi buluyor. Okyanus tabanı neye benziyor? Son sınır gökyüzü derler ama asıl keşfedilmemiş uzay dünya okyanuslarıdır. Nitekim Amerikan Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi'nin raporuna göre okyanus tabanının yüzde doksan beşini henüz keşfetmemiş buluyoruz. Öyle ki Mars'ın yüzeyini bile okyanuslardan daha iyi biliyoruz. Denizler hangi bölgelere ayrılmıştır? Okyanuslar beş tabaka halindedir. Kıta sahanlığı boyunca uzanan epipelajik tabaka denizlerin en sıcak bölgesi olup denizlerdeki beslenme zincirinin ilk halkasını oluşturan plankton güneş ışığının etkisiyle burada yetişir. Daha açıklardaki mezopelajik tabakanın derinliği bin metreyi bulur. Güneş ışınlarının sınırı sayılan bu bölgenin devamında derinliği dört bin metreyi bulan batı pelajik tabaka başlar.
Abizopelajik tabaka ile birlikte deniz uçurumları başlar ve altı bin metre derinliğe kadar uzanır. Bu derinlikte okyanus havuzu ve düşük eğilimle derin denizlere inen bölge başlar. Derin deniz kanallarına açılan tabakaya hadalpelajik bölge adı verilir.